İnternet üzerinden satışa sunulan cep telefonları, akıllı saatler, tablet ve bilgisayarlar artık iade edilemeyecek mi? Bu soru bir tüketicinin bir süredir gündemindeydi, konuşuluyordu. Ama akıllardaki o soruya, o şüpheye yanıt Ticaret Bakanlığı'ndan geldi.
İnternetten alışveriş yapar mısınız?
Evet.
Yapıyorum. Pratiğime geliyor.
Çünkü daha hızlı geliyor. Bir de zamanım olmuyor.
İnternetten alışveriş yapıyoruz. Bir tıkla ödüyoruz. Eve, ofise kargomuz hemen geliveriyor.
Beğenmediğim ürün olduğu zaman iade ediyorum.
Bazı ürünleri artık iade edemeyeceksiniz.
Tüketiciyi yakından ilgilendiren bu karar tam da 1 Ocak 2025'te uygulamaya girecekti.
Hayır, bilmiyordum. Yani almam ben de artık.
O karara göre internetten satışa sunulan cep telefonu, akıllı saatler, tablet, bilgisayar ve motosiklet gibi ürünler için iade hakkı yeni yıl itibariyle kaldırılacaktı.
Tüketicilerimiz internet yoluyla yaptıkları cep telefonu, akıllı saat, bilgisayar gibi ürünlerin iadesinde ancak ürün ayıplı mal ise iade veya değişim haklarını kullanabilecektir.
Ama bu uygulama bir yıl daha ertelendi. 2026 itibariyle kullanıcılar bu sınıfa giren ürünleri beğenmemeleri halinde iade edemeyecek. Bu yüzden de tüketici birliklerinden uyarı var.
Güvenilir siteleri tercih etmeleri, alacakları ürünleri iyi belirlemeli ve iade hakları olmadığını bilmelidir.
Cayma hakkının yanı sıra arıza durumunda değişim için gönderilecek ürünün kargo ücreti de satıcı tarafından üstlenilmeyecek.
Güvenli siteleri tercih etsinler ve satın alacakları ürünleri önceden iyi belirlesinler.